Açık Öğretim Lisesi, Mesleki Açık Öğretim Lisesi, Açık Öğretim İmam Hatip Lisesi 2019-2020 öğretim yılı 1. dönem sınavı 1. oturum 532 Seçmeli Peygamberimizin Hayatı 2. Soru 1. Bismillahirrahmanirrahim. Hiçbir ümmet yoktur ki içlerinden bir uyarıcı gelip geçmemiş olsun. Sadakallahülazim. Fatır Suresi 24. ayet. Bu ayet ile aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? A. Kur'an-ı Kerim'de bazı peygamberlerin kıssaları anlatılmaktadır. B. Her toplum Allah Celle Celaluhu'nun emir ve yasaklarından haberdar edilmiştir. C. Allah Celle Celaluhu insanlara birçok peygamber göndermiştir. D. Her peygamberin tebliğ görevi vardır. Doğru cevap A. Kur'an-ı Kerim'de bazı peygamberlerin kıssaları anlatılmaktadır. Soru 2. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir grup Medineli ile Akabe bölgesinde 3 yıl üst üste görüşmeler yapmıştır. Bu görüşmelerin ilki aşağıdaki tarihlerden hangisinde gerçekleşmiştir? A 615, B 620, C 624, D 627. Doğru cevap B 620. Soru 3. Hazreti Hatice radıyallahu anh'ın amcasının oğludur. Tevrat ve İncil'i okumuş bir bilgedir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ilk vahiy tecrübesini paylaştığı kişidir. Hakkında bilgi verilen kişi aşağıdakilerden hangisidir? A. Ebu Talip, B. Ebu Süfyan, C. Varaka bin Neffel, D. Sa'd bin Ebi Vakkas. Doğru cevap C. Varaka bin Neffel. Soru 4. Aşağıdakilerden hangisi diğerlerinden sonra Müslüman olmuştur? A. Hazreti Ali radıyallahu anh, B. Hazreti Zeyd radıyallahu anh, C. Hazreti Hatice radıyallahu anha, D. Hazreti Osman radıyallahu anh. Doğru cevap D. Hazreti Osman radıyallahu anh. Soru 5. Aşağıdakilerden hangisi ilk Müslümanların genel özelliklerinden biri değildir? A. Çoğunluğunun genç olması, B. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme güven duymaları, C. Mekke'nin yönetiminde söz hakkına sahip olmaları, D. Cahiliye adetlerinden hoşlanmayan kişiler olmaları. Doğru cevap C. Mekke'nin yönetiminde söz hakkına sahip olmaları.
Soru 6. Bismillahirrahmanirrahim. Onlara Allah Celle Celaluhu'nun indirdiğine uyun denildiğinde, hayır biz atalarımızdan gördüğümüze uyarız dediler. Sadakallahul azim. Lokman suresi 21. ayet. Bu ayette müşriklerin İslam'a karşı çıkma sebeplerinden hangisine değinilmiştir? A. Peygamberin kendi kabilelerinden olması gerektiğini düşünmelerine, B. Toplumu kendi arzu ve menfaatlerine göre şekillendirme isteklerine, C. Önemli gelir kaynaklarından olan putları kaybetme korkularına, D. Kabilelerine ve geçmişlerine körü körüne bağlı olmalarına. Doğru cevap D. Kabilelerine ve geçmişlerine körü körüne bağlı olmalarına. Soru 7. İslam'da ilk hicret edilen yerdir. Halkının çoğunluğu Hristiyanlardan oluşmaktaydı. Halkı adaletli bir kral olan Ashame tarafından yönetilmekteydi. Hakkında bilgi verilen yer aşağıdakilerden hangisidir? A. Habeşistan, B. Suriye, C. Mısır, D. İran. Doğru cevap A. Habeşistan. Soru 8. Müşriklerin önemli meseleleri görüşmek, karar almak ve İslamiyet'in yayılmasına engel olmak için toplandıkları yer aşağıdakilerden hangisidir? A. Darul Kurra, B. Darul Erkam, C. Darun Nedve, D. Darul Hikme. Doğru cevap C. Darun Nedve. Soru 9. Aşağıdakilerden hangisi Miraç'ta gerçekleşen olaylardan biri değildir? A. 5 vakit namazın farz kılınması, B. Allah Celle Celaluhu'ya inananların cennete gireceği müjdesi, C. Bakara suresinin son iki ayetinin vahyedilmesi, D. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Cebrail aleyhisselama Kur'an'ı arz etmesi. Doğru cevap D. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Cebrail aleyhisselama Kur'an'ı arz etmesi. Soru 10. Aşağıdaki olaylardan hangisinin sonucunda Medine'ye hicret edilmiştir? A. Akabe biatlarının gerçekleşmesi, B. Medine Sözleşmesi'nin imzalanması, C. Müşrikler ile savaşa izin verilmesi, D. Kaza umresinin yapılması. Doğru cevap A. Akabe biatlarının gerçekleşmesi. Soru 11. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme indirilen ilk vahiy aşağıdaki ayetlerden hangisidir? A. Bismillahirrahmanirrahim. Ey örtünüp bürünen peygamber, kalk ve insanları uyar, Rabbini yücelt, elbiselerini temiz tut, kötü şeyleri terk et. Sadakallahul azim. Müdessir suresi 1'den 5'e kadar olan ayetler. B. Bismillahirrahmanirrahim. Yaratan Rabbinin adıyla oku. O Celle Celaluhu insanı Alaktan yarattı. Oku, senin Rabbin sonsuz kerem sahibidir. Sadakallahül azim. Alak suresi 1'den 3'e kadar olan ayetler. C. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi sen sana emrolunanı açıkça ortaya koy ve Allah Celle Celaluhu'ya ortak koşanlara aldırış etme. Sadakallahül azim. Hicr suresi 94. ayet. D. Bismillahirrahmanirrahim. En yakın akrabanı uyar. Sadakallahül azim. Şuara suresi 214. ayet. Doğru cevap B. Bismillahirrahmanirrahim. Yaratan Rabbinin adıyla oku. O Celle Celaluhu insanı alaktan yarattı. Oku, senin Rabbin sonsuz kerem sahibidir. Sadakallahül azim. Alak suresi 1'den 3'e kadar olan ayetler. Soru 12. Bismillahirrahmanirrahim. İlk günden temeli takva üzerine kurulan mescit içinde namaz kılman elbette daha uygundur. Sadakallahül azim. Tevbe suresi 108. ayet. Bu ayette bahsedilen mescit aşağıdakilerden hangisidir? A. Mescid-i Haram, B. Mescid-i Nebi, C. Mescid-i Kuba, D. Mescid-i Aksa. Doğru cevap C. Mescid-i Kuba. Soru 13. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mescid-i Nebi'nin inşa edilme sürecinde aşağıdaki sahabelerden hangisinin evinde misafir olmuştur? A. Abdullah bin Revaha, B. Ebu Eyyub el-Ensari, C. Muaz bin Cebel, D. Ebu Hureyre. Doğru cevap B. Ebu Eyyub el-Ensari. Soru 14. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kimsesiz ve ilim öğrenmek istemeyen Müslümanların kalması için Mescid-i Nebi'nin bitişiğinde inşa ettirdiği gölgelik anlamına gelen yere nokta nokta, burada kalanlara ise nokta nokta denirdi. Bu cümlede boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Beyt, Ehli Beyt, B. Hicr, Ashab-ı Hicr, C. Dergah, Ehli Tarik, D. Suffe, Ashab-ı Suffe. Doğru cevap D. Suffe, Ashab-ı Suffe. Soru 15. Ezan lafızlarını rüyasında görüp Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme anlatan sahabe aşağıdakilerden hangisidir? A. Hazreti Bilal-i Habeşi, B. Hazreti Osman bin Affan, C. Hazreti Abdullah bin Zeyd, D. Hazreti Enes bin Malik. Doğru cevap C. Hazreti Abdullah bin Zeyd.
Soru 16. Aşağıdakilerden hangisi vatandaşlık anlaşmasına katılan Medine halkını oluşturan topluluklardan biri değildir? A. Beni Nadir, Beni Kaynuka ve Beni Kureyza Yahudileri, B. Muhacirden oluşan Müslümanlar, C. Evs ve Hazreç kabileleri, D. Bedevi Araplar. Doğru cevap D. Bedevi Araplar. Soru 17. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine pazarının kurulmasını isteyerek aşağıdakilerden hangisini amaçlamıştır? A. Müslümanların ticarette güçlenmesini sağlamayı, B. Ticari ürünlerin kalitesini yükseltmeyi, C. Ticari rekabeti artırmayı, D. Dış ticareti geliştirmeyi. Doğru cevap A. Müslümanların ticarette güçlenmesini sağlamayı. Soru 18. Aşağıdakilerden hangisi Mescid-i Kıbleteyn ile ilgili bir bilgidir? A. Müslümanların hem ibadet hem de eğitim yeri olarak kullanması için Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tarafından yaptırılan mescittir. B. Kudüs'e doğru başlanan öğle namazının vahyin gelmesiyle Kabe'ye dönerek kılındığı iki kıbleli mescittir. C. Miraç hadisesinde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin iki rekat namaz kıldığı mescittir. D. İnşasında Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bizzat çalıştığı İslam'ın ilk mescididir. Doğru cevap B. Kudüs'e doğru başlanan öğle namazının vahyin gelmesiyle Kabe'ye dönerek kılındığı iki kıbleli mescittir. Soru 19. Müslümanların galibiyetiyle sonuçlanan İslam tarihinin ilk savaşı aşağıdakilerden hangisidir? A. Bedir, B. Uhud, C. Hendek, D. Huneyn. Doğru cevap A. Bedir. Soru 20. Ebu Bera'nın teminatı ile 70 kişilik öğretmen topluluğu Necid'e doğru yola çıkmış, bir İmaune yakınlarında saldırıya uğramıştır. Aşağıdakilerden hangisi bu olaydan kurtulan sahabelerden biridir? A. Hazreti Mus'ab bin Umeyr, B. Hazreti Muaz bin Cebel, C. Hazreti Zeyd bin Sabit, D. Hazreti Kab bin Zeyd. Doğru cevap D. Hazreti Kab bin Zeyd. Sınavınızda başarılar dilerim. Abonem olmayı, beğen ve yorum yapmayı unutmayalım.